Azem, bak sana daha önce söylemedim ama çok gücüme gidiyor. Ben senin kardeşinim. Akrabadan da yakınız biz. Herkesten saklamanı anlıyorum. Ama bana söylememen... Yani çok bozuluyorum gerçekten.
Düşün işte Kasım. Sana bile söyleyemiyorum. Ama az kaldı. İyice sıkıştım köşeye. Fazla kaçacak yerim kalmadı. Ben de istiyorum şu gerçeğin ışığı ortaya çıksın. Her şeyi aydınlatsın ve ne olacaksa olsun.
Ne olabilir Azem? Yani bana bile söylemediğin, söyleyemediğin ne olabilir?
Az daha sabret. Nehir bir toparlasın kendini, bir araya gelelim.